Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir bülten var arkadaşlar. on tane maçın tahminini vereceğim. Çok detaylı yorumları yapmayacağım. Tek videoya sığdıracağım. Tahminler verip kaçacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk maçımız arkadaşlar Crystal Palace Manchester United. Ben arkadaşlar United'ın kalite anlamında daha yüksek olduğunu, Palace'ın savunmada açık verdiğini düşünüyorum. O yüzden United yenecektir diye tahmin ediyorum. Ee, ben bundan dolayı arkadaşlar M S iki iki buçuk üste gideceğim. Bilginiz olsun. Sonraki maçımız arkadaşlar Real Sociedad Villarreal. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim Real Sociedad arkadaşlar dengeli ve formda ilerliyor. Ben ev sahibinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. O yüzden Real Sociedad yenecektir diye tahmin ediyorum. M S bir yapıp iki buçuk üste gideceğim arkadaşlar. İsteyenler de sadece iki buçuk üstte oynayabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız Aston Villa Wolverhampton arkadaşlar. Aston Villa arkadaşlar yenecektir. M S bir yapıp iki buçuk üste gidebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. bir kırk üç ortalama oran var M S birin. iki buçuk üste birleşince burada iki yetmiş iki seksene kadar çıkıyor. Bizim oynamış olduğumuz yerde iki nokta on iki şu an, bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız Nottingham Forest Brighton arkadaşlar. Ben maçın arkadaşlar tahminim Brighton arkadaşlar hücumda üretken ve e, iyi işler yaptığını biliyorum arkadaşlar. Savunmada ama zayıf yönleri de var. Gollü maç olacağını bekliyorum. iki buçuk üste gideceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu maç için tahminim iki buçuk üstten yana iki buçuk üstün oranı arkadaşlar bir yetmiş sekiz güzel oran vermiş. Bizim oynamış olduğumuz yerde bir doksan bire kadar çıkıyor. West Ham Liverpool arkadaşlar. Arkadaşlar Liverpool yenecektir diye tahmin ediyorum. Maçlarda kötü gitmiş ama şimdiden toparladı. Ortalama arkadaşlar oranı da bir elli. Bizim oynamış olduğumuz yerde arkadaşlar bir yetmiş ikiye kadar çıkıyor. Bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız Sevilla Real Betis arkadaşlar. Ben maçın arkadaşlar tahminin karşılıklı gollerin ve iki buçuk üste gideceğini tahmin ediyorum. Skor tahminim iki iki. Bir beklentim var arkadaşlar. iki buçuk üstün oranı zaten bir doksan. Burada bizim oynamış olduğumuz yerde arkadaşlar iki nokta on yedi şu an, bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız güzel bir derbi. Chelsea Arsenal arkadaşlar. Güzel maç. Kaçmaz arkadaşlar. Ben e, favorim var. Arsenal'den yenecek, yenecekleri tahmin ediyorum ama arkadaşlar Arsenal oynamayacağım. Ben burada K G var ya da iki buçuk üst oynayabilirsin arkadaşlar. Her iki tahminde gelecektir. E, skor tahmininde bulunacak olursam Arsenal iki bir yenecektir ya da iki iki bitebilir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız Atalanta Fiorentina. Ben bu maçın arkadaşlar tahmin her iki takım da arkadaşlar hücum odaklı oynuyor. Ben bundan dolayı gollü bir maç bekliyorum. Bundan dolayı iki buçuk üste gideceğim arkadaşlar. iki buçuk üstün oranı ise arkadaşlar bir yetmiş sekiz güzel oran var, değerlendirebilirsiniz. Son maçımız arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Girona Real Madrid arkadaşlar. Ben bu maçın arkadaşlar tahminim Girona arkadaşlar iyi oynuyor ama Real Madrid arkadaşlar kalite anlamında çok iyi. Ben Real Madrid kesinlikle yenecektir diye tahmin ediyorum. Skor tahminim üç bir Real Madrid yenecektir diye öngörüyorum. İsteyenler M S iki yapıp iki buçuk üste gidebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tahminlerim bu yönde. on tane